onuncu Bölüm Baba ile aranı şifalandır çalışmasına hoş geldiniz. Uzun yıllardır dünyanın birçok ülke ve şehrinde yaptığım bireysel görüşmelerde özellikle bayanların en büyük aynalık sınavı babalarıyla. Babasından yeterli sevgi alamamış ya da aşırı sevgi almış kişiler, erkek ya da kadın fark etmez, belli bir yaştan sonra bir denge sorunu yaşamaya başlıyor. Ve bunun şifalanması için en yakınımızdaki kişilerden bir enerji dönüşümü oluyor. Yani ya eşinden, ya çocuklarından, ya arkadaşlarından. Şimdi baba ile aranı şifalandır nefes çalışması için sakin ve dingin bir ortama geçmenizi istiyorum. Dikkat gerektiren işler ya da araç kullanırken cep telefonu uygulamamızdaki hiçbir çalışmayı uygulamayın. Evet, derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi çok güzel bir çiçek bahçesinde, yumuşacık çimlerin üstünde yalın ayak ilerlediğini hisset. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve o çiçek bahçesinde en sevdiğin çiçeğe doğru yaklaş ve o çiçeğin kokusunu derin bir nefesle kendine çek. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver.
Ve şimdi yanına baban geliyor. Yüzü mutlu. Seni gördüğü için çok mutlu. Zihninde babanla aranı şifalandırmayla ilgili geçmişteki olumsuz hatıralar varsa seni manipüle etmeyi deneyebilir. O düşüncenin yanından geç ve derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Ve baban senin yanına yaklaşırken bir de küçük bir çocuk senin yanına yaklaşıyor. O da senin çocukluğun. Hem baban hem de çocukluğun şu an orada. Ve ikisine de bak, hem çocukluğuna hem babana. Ve benimle birlikte lütfen tekrarla. Allah'ım, ben babamı ve atalarımı oldukları gibi kabulleniyorum. Bağışlıyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi avuçlarımızı ovuşturuyoruz. Avuç içlerimiz ısınsın, ısınsın, ısınsın ve avuçlarımızı yanaklarımıza koyuyoruz. Babacığın hayatta olsun olmasın fark etmez. Yanaklar o yanındaki küçük çocuğun yanakları olsun. Eller de babanın elleri olsun. Babanın o küçük çocuğun yanaklarına elleriyle dokunduğunu hisset. Ve ona şunu söyle. Küçük çocuk babasına şunu söylesin. Baba, seni çok özledim. Seni çok özledim babacığım. Bilerek ya da bilmeyerek seni üzdüysem, seni kırdıysam, lütfen hakkını bana helal et. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver.
Baba, ben seni affediyorum. Sen de beni affet. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Geçmişte aramızda her ne yaşandıysa ben seni affediyorum babacığım. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Baba, seni affettim. Kendimi de affettim. Bilerek ya da bilmeyerek seni yargıladıysam, kınadıysam özür dilerim. Bu senin sınavındı. Özür dilerim. Annem gibi olmayacağım ve babam gibi biriyle evlenmeyeceğim diyerek kınadığım için eşim senin hareketlerini bana yansıtıyor. Ben seninle helalleşiyorum baba. Eşimin senin hareketlerini bana hatırlatmasına gerek kalmadı. Ben dersimi aldım ve sevgili eşime de sesleniyorum. Babamla helalleşemediğim hatıralarımı bana hatırlattığın için, direndiğimde de zorla hatırlattığın için teşekkür ediyorum. Baba, eşimin sana aracılık yapmasına gerek kalmadı. Baba, seni özgür bırakıyorum. Sevgili eşim, ben babamla helalleştim. Bana babam gibi davranmaya artık gerek yok. Şu andan itibaren senin güzel huyunu, güzel kalbini, uyumluluğunu, sevgini ve aşkını ve aynı şekilde bendeki duygularla coşturup yaşamaya devam etmeye niyet ediyorum. Baba, seni seviyorum, teşekkür ediyorum, onaylıyorum ve takdir ediyorum. Sevgili eşim, seni seviyorum, seni onaylıyorum, takdir ediyorum ve teşekkür ederim. Allah'ım, atalarımdan akıp gelen, benim ve soyumun hayrına olmayan tüm olumsuzluklardan sana sığınırım. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Şükürler olsun Allah'ım. Üç nefes daha alıp veriyoruz ve babamızla helalleşip, eşimizle helalleşip gözlerimizi sevgiyle açıyoruz.
Bir nefes daha. Hoş geldiniz. Şifa olsun.